Bugün sizleri Rönesans döneminin en önemli simgelerinden biri olan ve Floransa'nın tarihi merkezinde yer alan muhteşem Uffizi Galerisi'ne bir yolculuğa çıkarıyoruz. Uffizi, dünyanın en ünlü sanat eserlerine ev sahipliği yapmasıyla tanınır. Gelin, bu sanat tapınağının koridorlarında birlikte yürüyelim. Uffizi Galerisi'nin hikayesi 1560 yılında Cosimo de Medici'nin emriyle başlar. Başlangıçta Floransa'nın yönetim ofislerini barındırmak amacıyla tasarlanan bu yapı, zamanla Medici ailesinin geniş sanat koleksiyonunu sergilemek için kullanılmaya başlanmıştır. Galeri, 1765 yılında halka açılmış ve o günden bu yana sanatın meraklıları için bir cazibe merkezi olmuştur. Uffizi Kompleksi, ünlü İtalyan mimar Giorgio Vasari tarafından tasarlanmıştır. Yapı, U şeklinde bir plana sahiptir ve Arno Nehri'nin kıyısında yer alır. Galerin içindeki uzun koridorlar ve geniş salonlar, ziyaretçilerin sanat eserlerini rahatça incelemelerine olanak tanır. Venüs'ün Doğuşu, Sandro Botticelli tarafından 1480'lerin sonlarında yaratılmış, Rönesans döneminin en ikonik sanat eserlerinden biridir. Bu olağanüstü tablo, antik mitolojiden esinlenerek aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'ün doğuşunu tasvir eder. Botticelli'nin bu eseri, Rönesans sanatının ideallerini ve dönemin estetik değerlerini yansıtır. Venüs'ün zarif duruşu ve eserin genel kompozisyonu, antik Yunan ve Roma sanatına olan hayranlığı ve bu dönemdeki insanizm akımının etkisini gösterir. Venüs'ün doğuşu, sadece estetik güzelliğiyle değil, aynı zamanda dönemin kültürel ve felsefi düşüncelerine dair derin anlamlar içermesiyle de dikkat çeker.
Uffizi Galerisi'ni ziyaret etmek isteyenler, özellikle turist sezonunda uzun kuyruklarla karşılaşabilir. Bu yüzden biletlerinizi önceden online olarak satın almanızı öneririz. Ayrıca galeriyi en iyi şekilde deneyimlemek için bir rehber turuna katılmak veya bir sesli rehber kiralamanın faydalı olacağını unutmayın. Uffizi Galerisi sadece Floransa'nın değil, dünyanın da en önemli kültürel hazinelerinden biridir. Her bir köşesi Rönesans döneminin dehasını ve sanatın evrensel dilini yansıtır. Uffizi'de geçirdiğiniz her an tarihin ve sanatın büyüsünü derinden hissetmenizi sağlayacak. Bu eşsiz müzeyi ziyaret etmek, sanatın zamana meydan okuyan güzelliğine tanıklık etmek demektir. Doni Tondo, Michelangelo Buonarroti tarafından 1050'lerin başında yaratılan ve sanatçının az sayıdaki panel resimlerinden biri olan dairesel bir tablodur. Eser, genellikle Michelangelo'nun resimdeki ustalığını ve dönemin sanatsal yeniliklerini sergileyen bir başyapıt olarak kabul edilir. Tondo kelimesi İtalyanca'da yuvarlak veya dairesel anlamına gelir. Eser, kutsal ailenin bir tasvirini sunar. Meryem, Çocuk İsa ve Aziz Joseph. Yanlarında genç Yahya'nın da bulunduğu bir kompozisyonda yer alır. Arka planda Michelangelo'nun karakteristik bir özelliği olan çıplak figürler, sanatçının anatomik bilgisinin ve form üzerindeki ustalığının dikkat çekici bir gösterimidir. Doni Tondo, Michelangelo'nun renk kullanımı, figürlerin dramatik pozları ve kompozisyonun dinamizmiyle öne çıkar. Ayrıca figürlerin ifadeleri ve aralarındaki etkileşimler derin duygusal anlamlar ve sembolizmler içerir.
Bu eser, Rönesans döneminde insan merkezli bir dünya görüşünün ve dini temaların yeni yorumlarının ortaya çıkışını yansıtır. Umarız bu video, Uffizi Galerisi'nin zengin tarihini ve sanat koleksiyonunu daha yakından tanımanıza yardımcı olmuştur. Floransa'ya yolunuz düşerse bu benzersiz müzeyi ziyaret etme fırsatını kaçırmayın.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.